Biz Dicle Amed Kadın Platformu olarak 8 Mart'a ilişkin bir çalışma başlattık. Bu çalışmamızda da Amed'deki tüm kadınların olduğu kadınlarla beraber bir çalışma yürüttük. DEKAP'tan oluşan bir tertip komitesi düzenledik ve bu tertip komitesi olarak da şey yapmaya çalıştık, hani kendi programlarımızı yapmaya çalıştık. Nihayetinde başvurularımız vesaire onlar belli bir aşamaya geldi. Biz kadınlar, DAKAP bileşeni kadınlar olarak hani bu yılki 8 Mart'ın daha coşkulu, daha hani kadınların eğlenebileceği şekilde geçmesini umuyor ve daha umut var bir şekilde mitingimizi yapmayı planlıyorduk. Lakin hani Türkiye'deki gündemlerden kaynaklı çok da umut var bir şölen havasında geçiremeyeceğimizi de gördük. Bunun da farkındayız. Her şeye rağmen tabii biz o umudu ayakta tutmaya, o umudu diri tutmak için elimizden geleni yapacağız. Şöyle hani şiarımız da zaten bu yıl çok hani üzerine çok düşündük. Şiarımızı belirlerken daha hani daha coşkulu bir şey yapalım dedik ama nihayetinde şiarımızı şu şekilde belirledik. Kadın kırımına karşı özgürlüğe yürüyoruz diye belirledik. Bu şiarla hakikaten 2024 yılını göz önüne aldığımız zaman işte kadın cinayetleri sayısına baktığımız zaman gerçekten kırım yılı olmuş. 294 kadının erkek şiddeti yüzünden katledilmesi, yani dediğim gibi bu kırımdır, yani bunun başka bir tanımlaması yok. Biz bütün bunlara rağmen o umudu taşıyoruz, özgürlüğe yürüyeceğimizi düşünüyoruz. Tertip komitesi olarak da işte çalışmalarımız işte müzikti, teknik konulardı vesaire, bunları hani peyderpey bir sisteme oturttuk ve bütün Amedli kadınları 8 Mart'ta daha coşkulu, daha edilgen, direngen bir şekilde geçmesi için elimizden gelen her şeyi yapacağımızı buradan vaat ediyoruz, umut ediyoruz. Şöyle, biz bildiğiniz üzere 2025 yılı aile yılı olarak ilan edildi. Aile yılı olarak ilan edilmesinin aslında çok da iyi niyetli olmadığını, kadınları eve hapseden, kadınları erkek egemen zihniyet içerisinde evde tutmaya çalışan, tamamen erkeğin iktidar olduğu bir düzen olarak görüyoruz. Tabii ki hani biz burada demokratik aile nasıl olmalıdır, demokratik aileyi nasıl yaşatabiliriz, onu nasıl kurabiliriz? Bunun üzerine tabii ki hani çalışmalarımız var. Bunlarla ilgili işte paneller, atölyeler, çalıştaylar yapmayı planlıyoruz önümüzdeki süreçlerde. Şöyle kadınların baktığınız zaman hani aile yılı diye baktığımızda hani işte kadınlar şu an o kadar çok erkek şiddetine, erkek baskısına maruz kalıyorlar ki bunu hani nasıl ortadan kaldırabiliriz? Çok ciddi kadınların maruz kaldığı farklı farklı hani şiddet türleri var. Dediğiniz gibi bunlardan en büyüğü ekonomik şiddet. Ekonomik şiddette de kadının ev içi görünmeyen emeği ya da işte istediği işte çalışmama, eşit işe eşit ücret, mesela ilk 8 Mart 1800'lerde kadınların verdiği mücadeleye baktığımız ilk 8 Mart'ın ortaya çıkışı tekstil işçisi kadınların aslında bu konuda vermiş o eşit işe eşit ücret direnişidir aslında hani.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü için hazırlıklara başladık. Kadın kurumlarından alınan öneriler üzerine tertip komitesi ve teknik komite belirlendi. Ben de Diyarbakır Barosu Kadın Hakları Merkezi adına tertip komitesinde yer alıyorum bu sene. Hazırlıklara destek olmaya çalışıyorum. Şu an hazırlık sürecimiz valilik başvurusu, emniyet görüşmeleri, billboardların hazırlanması, merkezde ve ilçelerde duyuruların yapılması, afişlerin hazırlanması, konuşmacıların belirlenmesi gibi teknik işlerin olduğu bir süreç içerisindeyiz. Olabildiğince hızlı bir şekilde umuyoruz ki 8 Mart'tan 1-2 gün önce bütün hazırlıkları tamamlamış olacağız. Maalesef bu sene çok zorlu bir yıldı kadınlar için. 2024 yılından bugüne hem kadın cinayetlerindeki artış çok fazla oldu, ekonomik baskılar, toplumsal baskılar en çok kadınların üzerinde etkisini gösterdi. Bütün bu karamsar tablo ve en nihayetinde de kadınların bu sorunlara yönelik çözümlerinin aleyhine hükümet tarafından aile yılı rotası belirlendi ve bizim bütün çözüm önerilerimizin aksine belirlenen bu rota maalesef ki önümüzde karanlık bir tablo olduğunu gösteriyor ve ileriye dair de ümitli olmamıza engel oluyor. Bütün bunlarla mücadele etmek ve en başta da dayanışmayı örmek için 8 Mart, 25 Kasım bu tür günlerin önemini çok iyi biliyoruz. Bu nedenle 8 Mart gününün kentteki bütün kadınlar ve kız çocukları için dayanışmayı büyüten keyifli bir gün olmasını hedefliyoruz. Bu mücadelenin en önemli ayaklarından biri de hafıza. Bu nedenle kadınların kız çocuklarıyla birlikte orada olmasını, kadın bilincini, feminist mücadeleyi aktarmasını, genç kadınların yeni bir Hevesle, daha güçlü bir heyecanla özgürlük yılını sahiplenmesini temenni ediyoruz. Güzel bir cumartesi günü hep beraber orada olmayı umuyoruz. Buradan da çağrımızı yenilemiş olalım. 8 Mart Cumartesi günü hep birlikte İstasyon Meydanı'ndayız. Jin Jiyan Azadi.
Ya bundan 168 yıl önce, evet, Amerika New York kentinde yüzlerce tekstil işçisi kadın ucuz iş gücüne, uzun çalışma sürelerine ve uygun olmayan insanlık dışı çalışma politikalarına karşı bir mücadele yürüttüler. Ve bu mücadelenin verdiği güçlü ruhla biz bugün 8 Mart'ları karşılıyoruz. Bizler için o dönemin ve o dönemden bugüne kadar bu mücadele yürüten bütün kadın yol arkadaşlarımızın bize kattıkları çok önemli ve buradan aldığımız güçle bugünü de yarına taşımayı da hedefliyoruz. Evet, geçmişten bugüne kadın hak arama mücadelesi verdi. O zaman verdiği mücadele yöntemleriyle ya da verdiği mücadele alanlarıyla günümüze geldiğimizde gerçekten sistemin de kadın mücadelesine verdiği önem, yani önem derken korku ve bunun da yaratacağı değişimi de bildiğinden iktidarın da buna karşı farklı yöntemler uygulamıştır. Bugün kadınların alanlarda, kadınların sokaklarda olması, kadınların kamusal alanda her yerde oluyor olması iktidarı rahatsız etmiştir. Ciddi bir rahatsızlık yaratıyor oluyor kadının bu mücadelesi. Özellikle baktığımızda kamusal alanda kadınların eve çekilmesi, bu bir cinsiyete dayalı bir istihdam politikası uygulanıyor aslında şu anda. Kadınlar bilinçli bir şekilde esnek çalışma, güvencesiz esnek çalışma politikaları adı altında evde aslında sosyal hizmetlerin yapılması gereken işleri de yapmakla yükümlülük hale getirilmiştir. Özellikle Kürdistan'da yaşayan Kürt kadınları bugün hem ekonomik krizde yoksullaştırma ile karşı karşıyayken aynı zamanda bir de kimlik mücadelesi vermekte karşı karşıyayız. Dünyanın her yerinde bugün kadınlar Jin Jiyan Azadi sloganıyla aslında kadının yaşam ve özgürlük felsefesini benzer politik uygulamalarla karşı karşıya. Kadının yoksullaştırılması, ekonomik krizin en etkileneni olması, bununla beraber kadın katliamlarının, kadın kırımlarının yaşanması ve buna karşı ceza uygulamalarının yetersiz olması durumunda katliamların kat be kat artması gibi birçok sorunla karşı karşıyayız. Elbette ki dünyada bu sorunlar yaşanırken biz Kürt kadınları olarak da bunlarla beraber ayrıca daha derin bir yoksullaştırma, bilinçli bir Yoksullaştırma süreci içerisindeyiz ve aynı zamanda yıllardır sürülen bir var olma, özgürlük ve kimlik mücadelesi de veriyoruz. Orta Doğu'da yaşanan bugünkü kriz bütün dünyayı sarsacak bir krize dönmüşken biz şunu biliyoruz. Orta Doğu'da Rojavalı kadınların yürüttüğü devrim ve onların verdiği mücadele aynı zamanda hepimize ışık da olacaktır. Bugün Jin Jiyan Azadi sloganının felsefesinin bu kadar bütün dünyaya yayılması boşuna değildir. Biz de buradan aldığımız güçle Amed'de, Amedli kadınlar, emekçi kadınlar olarak 8 Mart'ı bu ruhla karşılıyor. Ve kimlik mücadelesi, var olma, özgürlük ve barış mücadelesinde sonuna kadar yürüteceğimizi söylüyoruz. Şunu biliyoruz, savaşlar vardır. Savaşları kadınlar çıkarmadı. Eril zihniyet, egemen zihniyetlerin çıkardığı savaşlara karşı da en güzel cevabı da kadınlar verecektir. Barışı da kadınlar getirecektir. Bu anlamda biz kadınlar olarak sömürüsüz, özgür, barış, adil bir yaşam istiyoruz.